Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli takipçilerim, bizi izleyen herkese merhabalar. Arabanın çamurluk aksamlarını biz değiştirecektik. Çünkü çamurlukların ucu yırtıktı, çok kötüydü. Biz genelde araba toplamıyoruz. Çok nadir araba topluyoruz. <clears throat> Ya kendimize binersek işte alıyoruz, kilometre yaparız, yol yaparız. Bakıyoruz esnaf arkadaşlarımız güzel rakamlar veriyor. Bu sefer satıyoruz. Yani çok nadir böyle araba topluyoruz. Makyajlama da yapmıyoruz. Bize gelen arabalar zaten genellikle plakalı, ruhsatlı, hasar kayıtsız oluyor. O yüzden hemen satılıyor. Bunda çok fazla hasar görmedik. İlk başta bize sürpriz çıkacak. Yağ soğutucusu biraz daha pahalı çıktı. on bin lira gibi rakam. Orijinal aldık yağ soğutucusunu. Tabii yan sanayi alırsak daha sonra patlar. Bu sefer şanzımandan oluruz. Ee, aks, iki aksı da sıfır aldık. Radyatörleri vesaire alt takım komple sıfır. Bir işe girdik. Bakalım hakkımıza hayırlısı. Güzelce ne toplayalım, satalım. Yeni yeni arabalara bakalım. Takipte kalın. Selametle. Arkadaşlar Peugeot'un parçalarını almaya geldik depoya. Şimdi bütün malzemeleri toplayacağız inşallah. Adem abi neredesin? Abi farları sıfır istiyorum. Sıfır.
Niye böyle oldu? Gel kanki.
Başkasına vermesinler.
Yok yok. Ya cumartesi günü ya. Arka tarafa bakalım gel. Alo. Evet şu an abi.
Abi bu ilandaki motor için
Buyur abi.
Arkadaşlar üç yüz sekizin ön tampon, panjur bunları alacağız. Farları alacağız. E, tampon ledlerimizi alacağız, gündüz ledleri.
Garanti abi abi. Çalıştığı yürü durumda. Yüzde yüz garanti yani.
Bu aracın da tamponunda bir sürü parça var. Çok parça var. Gerçekten çok zor bir arabaymış. Yani yeni Peugeot, Peugeot'ların geneli böyle yani. Ben anlamadım.
Direktör üzerinde abi. Eskisini vereceğim mi vermeyeceğim hocam?
Farlar?
Temizleyeceğiz bunu. Hı hı. Eskisini verirsen Big Turbo. Ee, motoru veririm. Kullanırsın kullanacağını, kullanmadığın hepsini iadesini alırım.
E, öyle öyle fiyattan mı düşersin?
Yok şimdi bak. Dersin ki yok abi ben motorun iadesini vermeyeceğim. Motorun iadesini verirsen kırk lira, vermezsen kırk beş lira abi.
Farlar güzel.
Sağ bir tane var, sol iki tane var elimde. Ben ayak tamirsiz olanı verdim sana solu.
Tamirsiz olanı yok mu?
Bakıyorum varsa vereceğim. Olsa can feda sana. Hatta sonla bile çıkartıveririm sana biliyorsun yani.
Biliyorum abi. Kırık var mı?
Kırık yok. Bunun hastalığı neresi biliyor musun? Şuralar.
Hmm.
Ama hiçbir şey yok.
Panjur.
İstiyor musun?
Tabii yazdık ya abi onu.
Alacak mı bu?
Tabii.
Izgarara, alt ızgara. Sis kapakları.
Hepsini yazdık ya abi. Hepsini yazdık ya abi. Tampon dolu tampon diye.
Tamam. Dolu mu istiyorum tamponu?
Aha.
Tamam.
<clears throat>
Doldururuz burada. Sis kapaklarını falan hep istiyorsun o zaman.
Hepsini abi. Ne var ne yok.
Tamam. Ya ne bırakın dedim ki sana. İstediğin zaman bir gün önce haber ver de.
Abi söyledim.
Ama demedin bana tampon falan doldur diye.
Abi hepsini söyledim sana.
Tamam dedik.
Ha, su aldığımız yer var ya orada. Başı büyüktü biliyor musun? Tamam. Yes. Al takip et. Adamlar arabasına götür, oradan da peşine götür.
otuz dört bin üç yüz.
Ne olacak abi fiyatta? otuz üç.
Arkadaşım buradan git. Arkadaşlar depoyu önüne bırak. Oradan motoru yükle.
İban hemen karşında en üsttekini at.
Kur'an çarpsın. Aa yeni aldım.
Ece abi.
Araba orada duruyor.
Hey.
Kur'an çarpsın yeni aldım. Parasını yatırmadım. Ben arabadan var abi. Üç tane var.
Ha? Oğlum niye tek tek bakıyorsun parçalara?
Ne oluyor lan? He? Daha iki gün önce. Ha baksana.
Abi güzel bir rakam söyle de I B A N'la hemen atayım parayı.
Bak. Yani leti sonra alacaksın değil mi?
Aha, öbür ledi sonra alacağım. Tekini aldım.
Tamam okey. E daha buna bir şey yok ki.
Ya,
Tampon üç buçuk. Anca. Anca şiş kapak iki tane.
otuz yolluyorum abi.
Yok bize uymaz.
Ha?
E burada nedir?
Ne diyorsun abi? Bir şey söyle.
Saymadım ama kaç paraydı burada?
Daha dur bitmedi. Yarın bir daha.
Şimdi oraya dört yüz.
Şu hatlar iyicene çıkacak. Şuraya bir rötuş. Kabasını alındı. İncesi kaldı işte. Ön panjurumuzu aldık. Ön panjur tamam. Ön tamponu aldık. Ön tampon alt demiri aldık. Üst tampon braketini aldık. Farlarımızı aldık. İki tane far, iki tane bonti.
Bir tane Snickers.
<laughs> Bir tane Snickers. Ledimizi aldık. Ya burası olacak inşallah. Kimse düzeltmiyordu. Kamil Usta hatasız diye çıkarıyor. Maşallah. Siyah bulsaydık, siyah bulsaydık güzel olacaktı da çamurluğun siyahını bulamadık. Bitecek inşallah. Kaç aya biter?
yirmi güne biter.
yirmi gün. Hayırlısı.
Ya kabasını alıyorum da
Hı hı. İnce işçiliği mi kaldı?
farları ayarladıktan sonra incesini geçeceğiz.
Ha.
Var varı tabii.
Pazartesi zaten farı, ta- tamponu her şeyi getireceğim.
Yani ben kabası incesi var. Bugün de bunu koyarım diyorlar. Kapıyı yaptım. Kapıyı bitirdim de çamurluk.
Bu çamur zaten yırtıktı.
Bunlar çekişlenecek bu da. Ben bunun kabasını aldım. Bu ayarlanmadan çekişlenmez.
Hmm, şu şeyleri değil mi? Hatları.
Hı?
Hatları mı çıkacak daha?
Çekişlenecek daha. Bura ayarlanacak, her taraf komple takacağız. Ondan sonra incesini geçeceğiz.
Tamponumuz tamam.
Görünmesi önemli değil.
Alt tampon demirimiz tamam. Sol çamurluk. Sol çamurluk.
Hayrola lan?
Ne haber, nasılsın?
Dükkanı açmışım lan.
Nerede?
He?
Nerede? Nerede dükkan açmışız? Daha dükkanı açamadık ya.
Ne bileyim şeye baktım ya.
Kamil Usta ne zaman çıkar?
He?
Ne zaman biter araba?
Vallahi inşallah bakacağız ya. Dün çalışmadık zaten.
Sıfır farları almaya geldik. Nereye düştük böyle be kardeşim?
Beni katmışsın.
Seni katıyorum abi. Ne yazacaksın şimdi?
Abi.
Maskemize iki, bir buçuk dedin.
iki lira.
İki mi?
Pardon iki buçuk dedim. İkiye düştün. Sen bir buçuk alma derdindesin. Ama senin dediğin gibi olmayacak o iş.
Buna ne yazacaksın abi?
Bu da çok güzel ama ya.
Güzel. Şurada bir kırığı var da o yapıştırırım ben onu.
Bu mu?
Şurada şurada abi. Şurada bak.
Bu mu kırık? Belki hayatında en düzgün topladığın araba ola bu yani.
<laughs>
Yani. Tamam, bunu da aldın. Başka?
Led'in parasını verdim zaten.
Ona, ona geçiyoruz. Ta, üst tampona.
Üst tamponu aldım, parasını verdim zaten.
Vermedin.
Vallahi verdim.
Verdim mi?
Verdim. iki bin lira yazdın ya bana onu. Allah çarpsın verdim.
Sikmiyorsun değil mi bizi?
Kur'an çarpsın verdim. <laughs> Vallahi verdim.
Tamam. Şimdi iki bin lira bunu alıyorum.
Bir buçuk da bilirsen üç buçuk.
Canın sağ olsun abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Seni beş yüz lira için kırmam ben.
Aracımızın sağ ön kapısı yapıldı. Marşpiyer. Marşpiyer de yapılıyor. Daha önceden zaten marşpiyerde macun vardı. Bu kısmında da kapı zor açılıyordu. Kapımız da tamam. Marşpiyer çekince yerine oturdu. Kabası alınmış. İnce işçilikleri var. Arka sağ çamurluk. Şuralarda yine bir işlem olacak. Ama boyatsak mı boyatmasak mı bilmiyorum. Kamil Usta nasılsın?
Ne yapıyor ya, hoş geldin.
Allah kabul etsin. Ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi abdest aldım, namaz kılacağım ben de şimdi ya.
Ha, Allah kabul etsin Kamil Usta. Geldim bakıyorum da öyle. Parça getirdim işte.
Ha iyi iyi ya.
Tamponun o üst bölgelerini.
Orayı bitireyim de bunlar lazım. Bunlar bir takıştıracağız.
Takayım mı? Yardım edeyim mi sana da?
Hayır hayır.
Ha? Çıkardık ya onu. Çamurluk bitti herhalde.
Yani bir bakarız, bir daha bir kontrol ederiz, varsa çıkar. Şu tampon biraz tamir olacak.
Şuralar daha çıkar mı?
Burası içeride, tampon içeride.
Tampon mu içeride?
Şuraya çık ya. Tampon geçmez zaten, bu çıkacak, sökülecek.
Ha.
Şurayı falan tamir edeceğiz. Şurayı ısıtıp dışarı çıkaracağız. Şimdi biz burayı düzelttik, oraya mecbur şey kaldı.
Ha, orası dışarıda. Ha. Yo, şurada böyle bir şey var ya, şurası mı içeride dedim çamurluğun. Şurada çok inceden bir içerisi var ya bak.
Tamponu ayarlayacağız.
Hiçbir şey kalmamış sanki.
Ya işte öbür tarafı marşpeli çektirdik ve onları çektireceğim.
Marşpiyer.
Çekişleyeceğiz. Çamurluğu da, çamurlukta da var. Onları da çıkardık da şey yapacağız, çektirme yapacağım.
Buralara.
Var ha, buralarda var.
Hmm. Ya buralara,
Burayı çıkardım ben dışarı ama var yani.
buraya boya girecek değil mi?
Var. Bak boya şura kalkmış ki zaten.
Hmm. Oraya kalkmış.
Buralar bak, şuralar falan kalkık.
Şu kısımlarda çok yok gibi ama.
Bu marşpel zaten daha önce yapılmış var.
Hmm. Çamurluk, çamurluğun şurayı da içeriye mi sokmuş, ne yapmış?
Burada daha önceden işlemli macunluymuş. Marşpiyer.
Yani.
İşi var ya. Farlar. Şu ambleme bile deli paralar istiyorlar. Amblem bile çok pahalı. Yani araba G T olsaymış döşemeler, torpido daha farklı oluyor. Daha güzel oluyor. L E D stop. Bu Allure paket. Arabayı Allure gibi yapacağız sanırım. Biraz dış görünüşü dolduracağız. Çamurluğun tam şu kısmında var. Çok inceden. Belki arka stopları da değiştirebiliriz. G T stop takabiliriz. Sol arka çamurluğumuz tamamdır. Sol arka çamurluk hatlarımız da çıktı. Kapımızda boyamız olacak. Bu taraf boyalı zaten. Ama değişen yok. Arabamızın şase, podye, direk, kapı işleri, şaseler. Buralarda hasar yok. Kaputta sadece şurada bir. Buraya da rötuş yapacağız. Arabada değişen olmayacak. Sadece bel altında boyalar olacak. İnşallah bir sonraki arabamız yine iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört model ama Peugeot olmayan bir araç olur. Yine o da bunun gibi çıtır bir hasar olur. Bizi de çok fazla yormaz. Farlar farı oturtturmuş. Öbür far yerde.
Tamponu bugün oturtturur. Arka çamurluğu, arka çamurluk bitmiş. Marşpiyeller bitmiş. Aracımız bitmiş. Sadece ön tarafı kaldı toplamaya. İzalar güzel. İki güne tamam.
Bizim araba e, mesela girse ne zaman çıkar abi? Tamam, senin elindeki işleri sen biliyorsun. Hani ufak tefek toplama var, şey var.
Vallahi senin araba böyle hemen hemen bitecek bir araba değil ya.
Yok işte süresini söyleyeyim canım yani şimdi.
Yani
Şimdi yalnızsın ya onun için dedim yani.
işim
Bizim arabada da bayağı bir şey var.
fazla adam bir işe yaramıyor ki ya.
<laughs> O da doğru. Yani.
Ne yaptı, gitti mi adam?
Gitti. Haber verecek bugün. Oğullarıyla görüşecek. Onay verirse sıraya alırsın Kamil Usta artık.
Adam dedi ki diyor bizi benim araba böyle ayarsız değildi diyor. Getireyim bir ayarlayayım. Ben, ben nerede yapayım?
Motor yapmışlardı. Ondan
Motor yapınca öyle söküyor mu komple, ne yapıyor?
söküyorlar ya. Bazı parçaları sökmeden çamurluğu bile yeri geliyor söküyorlar ya. Öyle arabalar var ki nalet çıkmıyor motorunu, şanzımanı.
O zaman abi onu götürecek kaportacıya söktürecek. O
Aracımızın ön tarafı bitti. Yani şu an tampon braketleri bekliyoruz. Şu kısma gelecek. Sağ sol. Bütün her şeyine takıyoruz ki otursun, ne eksik ona göre ayarlayacağız. Sonra araç boyaya gidecek. Araba yani sağ sol her yeri bitti. Sadece incik boncuk kaldı, böyle ufak tefek parçalar kaldı.
Kamil Usta ne haber Kamil Usta?
Ne yapayım ben? Sen ne yapıyorsun?
İyi geliyor şimdi braketler. Çamurlukla tampon braketi.
He. İyi gelsin ya.
Bir on dakikaya burada. Kolu sökmüşsün.
Canım yaptık oraları ya.
Bugün biter ha.
Tamam işte önü ayarladım, bitecek yani. Bir...
Arkadaşlar aracımız bitti. Araç şimdi boyacıya gidecek. Boya işlemleri olacak. Ondan sonra tamamdır.
Kaportacı
Aha koptu. Aa abi kopardın ya.
Zaten kopmuş oğlum.
Gözünü seveyim, gitti tampon.
yapma böyle şeyleri.
Vallahi ya veremetti beni ya.
Gitti, git, gitti tampon vallahi.
Emre onu öyle yapalım. Sen en azından üstüne tamir ettir taktır. İlkokul be beşinci sınıfta ne mezunu ya?
Evet işte.
Yani dedim para tuzağı ya.
Tabii komple para tuzağı.
Bir de demiyorlar mı işte ya e, şeyden dolayı çocuklarımız eğlensin. Demiyor.
Falan şey yapacağız bunu. Ee, kenar köşelerini falan boyayacağız. İç kısımlarını.
Boyamızı Atakan ustamız yapıyor. Atakan Altun.
Bunun iç kısımlarında falan macun olan yerleri var. İçini falan yapacağız. Güzelce bir besleme boyası atacağız. Sonrasında fırına götürüp tertemiz fırında boyayacağız arabayı.
Astar bugün atıldı. Değil mi? Daha yarım saat, bir saat oldu.
Astarı, astarı yani yarım saat, bir saat civarında falan oldu atalı. Astardan sonra güzel bizim parasını yapacağız. Yoklamalıklarına falan bakacağız. Sonrasında bantlayıp güzelce boyasını atacağız.
Arabanın rengini bunu mu yapsak ya? Astarın rengi. <laughs> Oğlum işim mi var ya? Aracımız fırına gidiyor boyaya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden herkese. Şu alt kısımlarda bir yerde beğeni tuşu var. Ona da böyle basarsak, beğenirsek en azından e, keşfete daha çok çıkabiliriz. Güzel bir video olmuştur umarım. Bayağı bir uzun oldu toplamak. Çünkü ustası, parçası, bir de araba Peugeot e, bizi çok uğraştırdı. Çok parçası var. Ufak tefek böyle tampon ekinin parçası var. A B S sensörü var. Yani A'dan Z'ye bayağı bir parça var. Motor alt korumasını aldık. Almadığımız birkaç tane daha parça var. Arabayı muayeneye sokacağız. Muayeneden sonra komple hazır olmuş olacak. Ve e, arabaya güzel bir jant koyacağız. Film cam, ufak tefek de böyle makyaj yapacağız. Videonun devamı gelecek.